Çok ucuz atlattık.
Ah siktir ya.
Tess, ne durumdasın?
Birazcık yoruldum. Buradan çatıya çıkabiliriz.
Sen nasılsın evlat? İyi misin?
İyi derken?
Nefes alıyor musun?
Panik ile aldıklarım sayılıyor mu?
Evet, sayılıyor.
Tamam. O zaman iyiyim.
Karşıya geçmemiz lazım.
Müsaade edin. Tamam. Şimdi geçerken adımlarına dikkat et çünkü biraz... E beklediğin gibi mi bari?
Henüz bilemiyorum. Ama var ya, manzara da on numara.
Hadi bu taraftan. Hey, kendine gel. Bak çok az kaldı. Odaklan.
Baş üstüne.
Hemen ileride. Hadi.
Hadi gidelim evlat.
İşte geldik. Son düzlükteyiz Tess.
Şey, haberiniz olsun ama ben yüzemiyorum.
Sağ taraf daha sığ gibi görünüyor. Gel hadi.
Marlene iyi ki de sizi tutmuş.
Nasıl yani?
Para karşılığı yaptığınızı biliyorum ama... Ee, çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapıyorsun Tess?
Tanrım. Belki bir, bir haritaları vardır. Nereye gideceklerine falan bakarız.
Daha ne kadar devam edeceğiz?
Ne kadar gerekirse işte. Laboratuvar nerede?
Hiç söylemedi ki şey, batıda bir yer olduğundan bahsetmişti.
Ne yapıyoruz biz Tess? Halimize bir bak.
<laughs> Sen ne bilirsin ki? Söylesene.
Daha mantıklı biri olduğunu biliyorum.
Hadi ya. Bizler kötü insanlarız Joel. Uzun zamandır bokun içindeyiz.
Biz hayatta kalıyoruz.
Kızı götürürsek...
Yeter artık Tess. Olmadı işte. Hadi eve gidelim.
Ben hiç... Hiçbir yere gitmiyorum. Son duraktayım.
Yani?
Er ya da geç kayaya çarpacaktık.
Sen ne saçmalıyorsun?
Yapma! Bana dokunma.
Ah siktir. Hastalık kapmış.
Joel.
Göster.
Böyle olsun istemem.
Göster hadi. Yok artık. Ah.
Tüh. Oldu mu? Kolunu getir.
Bu üç hafta önceden. Benim bir saat oldu ve yara berbat durumda. Bu mevzu şaka değil Joel. Bu kızı Tommy'ye götürmek zorundasın. Bu grupla takılıyordu. Onun haberi vardır.
Yo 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 yo, o senin macerandı. Bu beni hiç bağlamaz.
Evet bağlar bak. Burada bana minnet borcu hissetmen için yeterli sebep var. Kızı Tommy'ye götüreceksin.
Siktir.
Geldiler.
Ha, siktir.
Size zaman kazandırabilirim ama hemen gidin.
Ne? Seni burada mı bırakacağız yani?
Evet.
Aklının ucundan bile...
O şeylerden birine dönüşmeyeceğim. Lütfen. Daha da zorlaştırmayın.
Savaşabilirim.
Hadi yürü be. Yürü be adam.
Ellie.
Üzgünüm, ben, ben böyle olmasını istememiştim.
Yürü hadi.
İnanmıyorum. Bunu nasıl yaparız ya?
Yeter.
Onu ölüme terk ettik.
Yeter. Yanımda kal, gitmemiz lazım.
Abi ya.
Gitmemiz gerekiyor.
Hedef devre dışı. İki adamımı indirdi. Anlaşıldı.
İnanmıyorum. Kes.
Sen şu kapıyı aç. Sen benimle gel.
Efendim?
Birazdan burada olurlar. Ne yapacağız?
Kaçıyorlar, sıkıştırın!
Joel.
Tamam, ben de. Bastırın, ateş fişekleri.
Buradalar! Çıkışları kapatın!
Dikkatli ol Ellie.
Hey, kıstırın.
Ha siktir ya.
Tamam. Hadi Ellie.
Tam arkandayım.
Yanımdan ayrılma.
Ne yapacağız? Joel, buradan nasıl çıkacağız?
Tamam. Bu taraftan gideceğiz. Dikkatli ol, daha çok adam olabilir.
Oha!
Bu tarafta. İlerleyin. Seni koruyorum. Aha! Koru beni. İlerle.
İlerleyin!
Oyalayın onları.
Peşimizden geliyorlar.
Ay sıçayım.
Dikkat.
Hedef yok. Tekrar ediyorum. Hedef yok.
Şurada bir asker var.
Anlaşıldı. Mevkinizi koruyun ve takviye bekleyin.
Anlaşıldı.
Bu şey varken nasıl nefes alabiliyorsun?
Bekliyorum.
Size demiştim ya.
Gördünüz mü? Hayır, mekan boş. Bir şey görmedim. Bölgeyi arayın. Şunları bulalım ve takırdayanlar gelmeden gidelim.
Şey, e, ben yüzemiyorum.
Bir yolunu buluruz.
Ellie!
Baksana, işe yarıyor.
Bin hadi.
Emin misin?
Ellie.
Tamam be, tamam. Aa, dikkatli ol.
Merak etme. Hadi gidelim buradan.
Şey bak, e, test konusu. Ne diyeceğimi bile bilmiyorum.
Şimdi beni dikkatlice dinle. Test konusunu kapat. Tamam mı? İkimiz de sadece kendi işimize bakalım. İkincisi, durumundan kimseye bahsetme. Olur mu? Deli derler ya da öldürmek isterler. Son olarak dediklerimi harfi harfine yapacaksın. Anlaştık mı?
Evet.
Tekrar et.
Sen ne dersen odur.
Güzel. <clears throat> Birkaç kilometre kuzeyde bir kasaba var. Oradaki arkadaşım bana borcu var. Bize bir araba ayarlayabilir.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Evet, buradan daha hızlı gideriz.
Abi ya.
Ne?
Yani şey ben daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
Ormanı mı diyorsun?
Evet. Hiç ormanda yürümedim. Çok güzelmiş.